Dünyada en sık görülen kanserlerden bir tanesi meme kanseri. Özellikle kadınlarda en sık gözüken kanser ve dünyadaki ölüm sebepleri arasında kanser ikinci sırada hala yerini koruyor. Bu sebepten dolayı özellikle meme kanserinin de erken teşhis edilme imkanı olması sebebiyle daha da önemli. Mamografi yoluyla e, meme kanseri önceden tespit edilebiliyor. İlk ve erken evrelerde tespit edilen meme kanseri de tedavi olarak ve daha sonrasında yaşanan süreçte, e, iyileşme sürecinde de çok daha etkili olunuyor. Bu sebepten dolayı mamografi bizim için önemli. Bizim hem KETEM birimimizde mamografimiz var, bir de mobil aracımız var. Bu mobil aracımız Trabzon genelinde hizmet vermekte. Ve iki bin yirmi yılından beri yaklaşık yirmi bin kişiye, yirmi bin kadına e, o anlamda ulaşmış bulunmaktayız. Dolayısıyla e, pek, pek çok kişinin de hayatına dokunduğumuzu inanıyoruz. Özellikle iki bin yirmi dört yılında yaklaşık dört bin dokuz yüz tane e, mobil aracımızda mamografi çektik. Bunların iki yüz civarında pozitif çıktı, şüpheli vaka çıktı ve bunları ileri tetkik ve tedavi merkezlerine yönlendirdik. Bunların on dokuz tanesi halen kanser tanısı almış ve tedavisi devam etmekte. Bu anlamda da erken teşhis ve tedavi için kırk altmış dokuz yaş arası kadınlarımıza mamografi çektirmek için sabit e, mamografimizin olduğu KETEM birimlerimize ve mobil aracımızın bulunduğu yerlere davet ediyoruz. on sekiz ilçenin tamamına hizmet vermekteyiz. E, bunları tabii biz belli bir sıraya koyuyoruz. Oradaki aile hekimi arkadaşlarımızın da desteğiyle ve toplum sağlığı merkezinde çalışan arkadaşlarımızın desteğiyle vatandaşımızı haberdar ediyoruz. Ve e, genelde ya ilçe sağlık müdürlüğü bahçesinde ya da aile sağlığı merkezinin olduğu e, bölgede aracımızı konuşlandırıyoruz. Orada çekimlerimizi yapıyoruz.
Gidiyordum çocukları almaya, torunları okuldan. Bir de hiç mamografi çekilmedim ben. Korkuyorum daha doğrusu. Ailemde hep kanserden öldüğü için. Güzel oldu. Beş dakikada çekildim, en azından onları çıkardık aradan. <laughs> Çok iyi oldu aslında.